Garip bir oyun oynayacağız bugün. Oyunun gram hakkında bilgim yok. Bu arada önceki videoyu ne- bir neden bilmiyorum, YouTube fazla kişiye göstermiş, fazla ilgi gelmiş. Çok teşekkür ederim. Umarım aynı şey diğer videolarda da olur. Bu video neyse, hadi videoya geçelim. Abi yine bir tane boktan bir oyun buldum. Öyle boktan ki. Ya ne oluyor adam mı? Oğlum bu hassasiyet niye bu kadar kötü? Bak etrafıma bakmak için e, şey masa boyu fare döndürmem lazım. Bu kim? Anneyle konuş. Bugün çok pişirdim, komşulara ver diyor. Ha, sağa sola kafamızı sallayarak karar verebiliyoruz. Baban gibi olma diyor. on tane kutu koydum diyor. Kutuları galiba komşulara dağıtacağız. Uzanamıyorum kapıya, Allah belanı. Ee, abi bu hassasiyet. Ha, bu mu kutu? Kusura bakma diyor, akşam yemeğiyle meşgulüm diyor. Yap diyor. Kovdu beni. Yapana kadar ev geri dönme dedi. Yapamazsak eve dönemezmişiz. Alo. Tık tık tık. Bakar mısınız? Allah belanı, bu kim oğlum? Ee, küçük tatlı çocuk sen diyor, karşı kapıdaki tatlı matlı demedim, kafamla uydurdum. Seni buraya ne getirdi diyor. Bu. Bu ne diyor? E, favorim. Teşekkür et ebeveynlerden de kutunun içine bakmadan sen iyi bir çocuk oluyor musun? Evet. İyi geceler. Sana da iyi geceler abla. Oturacağımız apartmana sokayım. Uzanamıyorum. Heh. Tık tık tık. Oğlum kapat geri kapıyı, kapat. Ne istiyorsun? Bunu çok güzel kokuyor. O ne lan? Para istiyor mu? Hayır. Ne salaksın diyor. Oğlum döverim lan seni. Vermiyorum lan. Oldu gitti piçe bu. Abi vermeyecektik ona ya. Heh. Merhaba. Merhaba obez çocuk. Gir daha da dibime gir, öpüşelim. Ne oldu? Al ye. Annenin verdiklerimi kimse istemiyor diyor. Sss. Verme lan şu sapığa.
Level dokuzdaki şu tatlı kadının o... Oğlum döverim lan seni. Hayır. Mal mısın oğlum ya? Yalancı diyor, kokumdan tanıdı. Bu kokuyu nasıl unuturum? Oğlum öldürürüm seni. Ben daha fazla yapamam, annemin yanına gideceğim ya. Anne yaşayacağımız apartmana sokayım. Yapana kadar geri dönme dememiş miydim diyorum ama. Sö- söyledim annen meşgul. Bunu yapabilirsin. Git ve... Ya anne. <laughs> Sapıklarla yaşıyoruz. Allah belasını versin. <laughs> Böyle apartmanın. Aç lan kapıyı. Biri banyo yapıyor. Sonra geri dönerim diyor. Dönme ya. Biz niye bunları da diyor? Mal mıyız oğlum biz ya? Geldi Allah'ın belası. Hangi deli çıkacak? Ne istiyorsun çocuk? Meşgulüm. Ananı istiyorum ananı. Ciddi misin? Kapının önüne bırak git diyor. Sanki sipariş verdi amına koyayım. Koy şuraya. De ben gidiyorum ya, kalsın mı bu böyle? Ha koyacakmışım bunları. Oğlum sanki kuryeyim, sipariş götürüyorum he. O kapı açıldı, aldı mı lan? Almış ibne. Tık tık tık. Aç kapıyı. Bu ne oğlum? Ne tatlı şeysin sen senin. Burayı seni ne getirdi? Bu. Ne düşüncelisin diyor. Ve buraya kadar gelirken yorulmuşsundur diyor. İçeride dinlenmek ister misin? Hayır. Belki başka zaman. Allah'ım ya Rabbim. Uzanamıyorum. Anne uzanamıyorum. Uzanamıyorum. Heh. Kimse yok evde. Ölmüş de olabilir içeride. Bir onu da bir düşünelim. Bu apartmandan ben beklerim. Bu kızla konuşmam diyor. Beni zorbalıyormuş bu kız. Evde kimse yok. Kapı açık lan. Gireyim mi eve? Alo. Tövbe bismillah. Yemek çok güzel kokuyor dedi. Ben koydum kaçıyorum. Teşekkür etti. O neydi lan? Ya sabır. Açar mısın kapıyı? Evde kimse yok. Bence bunların hepsi öldü. Bir toplu katliam yaptı ha. Kapı açar mısın? Kimse yok.
Allah Allah, planlı. Aç kapıyı. Kimse yok. Abi içeride köpek havlıyor. Mu? O yanlış duymuyorum herhalde. Ha, bu öldürecek bu kapıyı açan bence beni. Ne istiyorsun? Yemek getirdim. Köpek yiyecekmiş. Tam zamanında geldin. Keşke gel, köpek yiyecekmiş gelmesem. Neyse boşver, teşekkürler diyor. Buraya buraya bir tane çanta bırakırdım ama küçük okul kızı çalıp çalıp duruyor diyor. Büyük ihtimalle bizi zorbalayan. Oğlum adam köpek yedi, biz normal karşıladık lan. Abi bu adam beni döver, öldürür, biçer. Burada ne yapıyorsun evlat? Yemek getirdim, yemek. Elindeki ne lan onun? Aç değilim. Biraz konuşmak ister misin? Yok abi, sağ ol. Lan! Gel diyor. Karımı terk etti diyor. Yok, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim, git. Anne! Masum bir insanın öldürülmesi yanlış bir şey mi? Evet abi. Ee, sinir normal mi diyor. Ya bir şeyler diyor işte, hayır. Adam beni şişledi. Öldüreceğim o adamı. Çok fena bitti o adam. Benim kim olduğumu bilmiyor. Usta hangi Gel içeri az bir şey yap diyor. Israr ediyorum diyor. Hala adam aldı bizi içeri. Annen hakkında en endişelenme, onu alacağım. Lan. Anne. Evet. Hayır. Ha gitti lan adam. Bu ne lan? Bıçaklanmadan. Evde kimse yok, açacağım, bana ne? Abi üstte sürekli tam ekran tam ekran, bıktım lan. Ha bu beni şişleyecek. Merhaba. Ee, komşular geldi, haberlerini almıştım, doğru muymuş diyor. Ha geldik işte mal. Evet lan. Ha al yemek. Evet, yes. Bunu da Teşekkür ederim diyor. Yemekte eye bal mı diyordu o? Abi sanırım yemekte göz gördü. Ondan korktu. Annem ne dağıtıyor lan komşulara? Abi banyo yapan bir adam vardı, ona ne oldu? Annem komşulara göz dağıtıyor. <laughs> Bu sanırım. Lan o valla bizi zorbalayan kızmış. Sen küçük ağlayan çocuksun diyor. Ana baban ne yapıyor diyor. Çok güzel kokuyor bu diyor, al diyor. Al gör yersin. Abi bu hiç kimse normal değil ki. yedi, yedinci katta babamın arkadaşı vardı diyor, ona vereyim diyor. Anam babamı mı pişir? Merhaba. Evet evet. Bu gece tek başına ne yapıyorsun? Al, al, al hadi. Senin olsun hadi. Ne tatlısın diyor. Tabi tabi. Annen bunu mu yaptı diyor. Tabi oğlum. Anamı aradı. Senin küçük evladın diyor. Ne şanslı adamı. Ana babam bu kadınla anamı aldatıyormuş. Galiba. Sen seni psikopat orospu diyor. Çocuk kaçmamalısın diyor. Çocuk olduğun yerde kal dedi anne. Epi oğlum geliyor. Onun kim geliyor? Kapı açıl. Geliyor, Allah belanı versin geldi. Abi ben niye bu apartmanda sürekli bir bıçak yiyorum? Anne. Allah belanı versin anne. Anne beni sokacağın işe sokayım anne. Allah belasını versin. Aferin evlat diyor. Senin çok gururluyum diyor. Şimdi odana git, yatağına git diyor. Annen bir işle ilgilenecek. Oğlum ne oynadım lan ben?